Dust. Short Dust. Bu güzeldi mesela. Aman akıl. Bir kere de CT başlasak şaşarım zaten. Ananı sikim, hile geldi. Mevlana açmış.
Siktir git.
You spruced up knuckleheads ready to do this or what?
Taşak geçiyor.
Dur dur. Ay, F2 F2 F2. Ya.
Harbi mi diyor?
Ya anasını siktimin çocuğu. Harbi diyorum ya. Isınmada belli etti ya. Ya sikerim, ben çıkıyorum. Şimdi ne yapacağız?
Dur amına koyayım, taşak geçme.
Allah çarpsın ya. Görmen lazım ya. Böyle bir şey yok kabul.
Ya bir şey yapmayacağız oğlum. Yürü gideceğiz, gideceğiz, öleceğiz, çıkacağız o zaman.
İyi tamam.
Yapacak bir şey yok amına koyayım.
Yo, atlayalım, her el intihar edelim. Hızlı hızlı bitsin.
Dur amına koyayım, bir bakayım adama amına koyayım.
Git bir bak gör. <laughs>
Niye ya? Niye bu kadar fazla var?
Ya sikeceğim ya.
Ne oğlum, bir şey yok.
Hile kaldı. Yo, bu muydu hile?
Taşak mı geçiyorsunuz değil mi?
Allah çarpsın alt F.
Remove any doubts in your head. It's us or them. Fire in the hole! Deploying smoke shield.
Hile olan adam, intihardan dolayı ceza alan biziz. Sikerim böyle oyunu.